What is Scooby-Doo? Calling after you. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün dengesiz bloklar haritasında kupa kasacağız. Öncelikle bu videoya Bibi ile başlayacağım. Çünkü Bibi bu haritada gereksiz yere bir güç, gereksiz bir güce sahip. O da ultisi sayesinde. Eğer yapabilirsem bu taktikle çok güzel, çok kolay, çok rahat kupa kasabilirsiniz. Bu arada Bibi hala dokuz seviye olduğu için dört vuruşta alıyorum kutuları. Yalnız şu an anlamadığım bir şeyler oldu. Niye böyle bir şey yaptı o Crow hiç anlamadım. Ama üzerime geleceğini bildiğim için ben de onun üzerine gittim. Çünkü bazen en iyi savunma saldırıdır. Tam buradan aslında var ya, tam şu an ultimi ziyan edebilirim ama etmeyeceğim. Şu an diğer Bibi'nin attığı ulti gibi. Öncelikle haritayla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bu harita o kadar sakat bir harita ki. Dışarıda kalırsanız kaybedersiniz. İçeride pusarsanız kaybedersiniz. Çok garip, enteresan bir harita. Takım olanlar sürekli bu haritada da, bu haritada da takım olan oyuncular var. Yani bu haritada da çok fazla takım oluyorlar. Ama diğer haritalara göre çok daha bilinç, garip bir şekilde takım oluyorlar. Nasıl olduklarını sorarsanız mesela normalde Frank ya da Tara gibi karakterlerle takım olup onlara ulti kastırırken, kastırırlarken bu haritada Tara gören herkes Tara'yı kesmeye çalışıyor. Çünkü Tara eğer kesilmezse bu haritada çok güçlü. Ama bu videoda Tara oynamayacağım çünkü Tara oynamak aşırı zor bu haritada. Şu an ultimi göstermek için attım çünkü haritanın her yerine gidiyor. Hani alan daraldıktan sonra haritanın her yerine gidiyor ve bir balonla üç kere dört kere hasar verebiliyorsunuz. Şu an geri döndüm çünkü arkamda bir tane Bibi var. Bir an üzerime gelebilir diye düşündüm. Bu arada üç bin vuruyormuşum şu an. Yani üç tane iki tane vurursam bir de balon atarsam kesebiliyorum. Bu arada bu videoda, bu oyunda, bu maçta win alamayabilirim. Çünkü ben Bibi oynamaktan fazla keyif almadığım için çok fazla Bibi oynamadım ve Bibi oynamaya çok da fazla alışık değilim. Hani çok da iyi bir Bibi oyuncusu değilim. Şöyle, yalnız mükemmel ultiler atıyorum bugün. Bugün mükemmel ultiler atıyorum. Tam bir pro gibi. Bu arada bir düşüncemi sizinle paylaşmak istiyorum. Daha önce bir videomda bahsetmiştim. Benim rap müzikle uğraşan bir arkadaşım var. Diyorum ki acaba şöyle bir kanalımız için ya da Brawl Stars için ya da herhangi bir şey için bir şarkı mı yapsak? Ya bu sadece bir düşünce ama bunu şu an hayata geçirmeyi düşünmüyorum. E, mükemmel bir balon izliyoruz. Bunun olacağını biliyordum.
İkinci kullanacağım, ikinci gireceğim karakter yine her zamanki gibi Gale. Çünkü Gale hesaplaşmada hem çok güçlü hem de çok kullanışlı bir karakter. Ama nedense benim Gale'ın kupası bir türlü yükselmiyor. Kupası yükselmeyen karakterlerimden bir tanesi de Mortis. yedi yüze çıkartıyorum sürekli her sezon. Sonra bir ay sonra, bir hafta sonra bir bakıyorum altı yüz kupa. Hani bu arada neredeyse birkaç aydır hiç hiç böyle oyuna girip de aman kupa kasayım diyerek kupa kasmıyorum. Bir ara bir ay önce falan YouTube'a tekrar video atmaya başlamadan hemen önce otuz beş bin kupalarda falandım. Dedim ki hazır dönüyorum bir iki bin kupa kasayım da otuz yedi bin kupa yapıp onun videosunu çekeyim dedim. İki günde falan kastım ama iki günde kasmamın sebebi bütün, sebebi bütün karakterlerimin kupası zaten düşmüştü. Çok rahat bir şekilde kastım bu yüzden. Edgar'dan bir ulti doldurmak istiyorum. Çünkü aksesuardan daha fazla işe yarayan Gale'ın ultisi aksesuarından daha fazla işe yarıyor. Çünkü aksesuarla sadece yakın mesafeli karakterlere karşı bir avantaj sağlayabiliyorsunuz. Tabi bu yine de sadece yakın mesafelilere karşı işe yaramasına rağmen çok güçlü bir aksesuar. Çünkü uzak mesafeli karakterleri dodge'layabiliyorsunuz ama mesela dibinize girmiş bir Edgar'ı dodge'layamıyorsunuz. Bu arada size çok enteresan bir bilgi vereceğim. Ben bugüne kadar hiç bir Edgar'ın nişan alarak oynadığını görmedim. Çok nadir böyle kasaya vururken nişan alıyorlar. Onun dışında pek Edgar oynarken nişan alan yok. Çünkü Edgar'ın mesafesi çok kısa. Primo oynarken bile burada az önce bir Nani gördüm. Nani oyunun başında da benim yanımda bir yerlerdeydi. Muhtemelen şu anda ben ne tarafa gidersem o diğer taraftan içeriye girmeye çalışacak. Ben de önünü kesip ultiyle onu zehre itmeyi düşünüyorum. Şu an üç kişi var oyunda. Bir tanesi de bot. Çalının içinden çıkmayacak muhtemelen. O da muhtemelen aşağıda bekliyordur. Bu arada arkadaşlar bir oyuncunun takımcı bot olduğunu nasıl anlay- anlayacağınızı merak et, nasıl anlayabileceğinizi merak ediyorsanız söyleyeyim. Jessie gibi, Nani gibi karakterler, yani haritalarda, bu tür haritalarda, bu tür hesaplaşmada işe yaramayacak karakterler kesinlikle takım olmaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar. Çok ince bir şey söyleyeceğim. Primo oynayanlar, oynamak isteyenler için. Primo'yu deneme, aslında denedim. Bu haritada denemedim ama hesaplaşmada denedim bin kupa yapmayı. Primo ile bin kupa yapmak çok kolay ama yapamıyorum. Neden? Çünkü ben iki maç üç maç üst üste eksi yediğim zaman bir daha kendimi toparlayamıyorum. Bir daha oynayamıyorum. Bu arada Primo oynuyorsanız bu harita için geçerli bu. Bir tane ulti doldurmaya çalışın.
Şu an ultimi atmadan onu kesmeye çalışacağım ama şöyle kendi kendine ölsün orada. Ben hiç karışmak bile istemiyorum. Kendi kendine gururuyla ölsün. Alan daralmadan bir tane ulti doldurup kesinlikle haritanın ortasına girmeden az kalsın, az kalsın beni öldürüyormuş. Az kalsın. Az kalsın var ya, çok riskli bir şeyler oldu orada. Ya şu har-, şu duvarın gözünü seveyim ya. Taradan nasıl kurtardı beni? Şu duvarın gözünü seveyim. Bir şey fark ettim. Ben yine like istemeyi unutmuşum. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi huyumdur. Bir tane videoda söylerim. elli tane videoda söylemem. Bir tane videoya söylediğim videoya da zaten istediğim like sayısı gelmez. Şu an Pi-, e, Mortis'in yükü çok fazla olduğu için bir tık tırsıyorum ondan. Onu geriye atacağım eğer üzerime saldırırsa. Amacım sadece birkaç kere vurup ulti doldurmak. Şu anda mesela tek bir vuruşluk yerim kaldı. Bir kere daha vurabilirsem, bir şarjör, bir mermi, artık ne demem gerekiyorsa vurabilirsem ultim dolacak. Şöyle ultimi doldurabilirsem, ultim doldu bu arada. Fark edemedim. O an Mortis bana mı saldırıyor diye düşünürken fark edemedim. Biri daha var oyunda. Muhtemelen bir yerlerde yılan yapıyor şu an. Biri, birimiz daha düştükten sonra oyuna girecek. Bunu yapacağına nedense emindim. Az önce benim üzerime gelen, beni ölümüne kovalayan Mortis şu anda benden ölümüne kaçıyor. Nasıl, nasıl otomatik basarak çıkıyor ama içeriden. Nasıl bak aksesuarına da bastı. Nasıl yani savaşmadım bile. En azından bir ulti doldurabilirdin. Yani böyle oyuncuları gerçekten anlamıyorum ben. Hani ben gururumla zehire öleceğim. Ben gururumla. Son olarak Mortis oynayacağım. Bu arada Mortis'in kupası yine altı yüzlerde. Yine düşmüşüm. Nasıl düştüğümü bilmiyorum. Kendi kendine düşüyor böyle şeyler. Kendi kendine oluyor. Ayrıca unutmadan söyleyeyim, dünkü videonun neden yirmi dakika olduğunu, bugünkü videonun neden on dakika olduğunu sorarsanız ben bir deneme yaptım. Hani yirmi dakikalık video mu istiyorsunuz yoksa on dakikalık video mu istiyorsunuz? Biliyorsunuz ki ben hep yirmi dakikalık video atardım. Hangi videoyu atarsam, ne tür video atarsam atayım. Ama şu son, e, bir aydır, yani YouTube'a tekrar döndüğümden ya da tekrar başladığımdan beri son bir aydır kısa videolar atıyorum. Yani on dakikalık videolar atıyorum. Hani öyle bir şey olmuş ki ben de artık on dakikalık videolara kısa diyorum zaten, fark ediyorsunuz. Bir yirmi dakikalık video atayım dedim. Bakayım güzel bir like sayısı gelirse yirmi dakikalık videolar atmaya devam ederim dedim. Aslında Mortis'e bir iki tane vurup ulti dolduracaktım. Bir an her yerden Leon'lar çıkınca ben de kaçmak zorunda kaldım. Bu arada her zaman haritanın ortasına girmeden Mortis'le duvarların arkasına doğru kaça kaça çok rahat bir şekilde kupa kasabilirsiniz. Bu bütün hesaplaşma haritaları için geçerli.
Ben genelde ilk aksesuarımı bir ya da iki tane yük almak için kullanıyorum. Bazen iki aksesuarımı da kullanabildiğim oluyor. Bu arada diğer Leon'un ultisi var. Ultisiyle üzerime gelmemesi için şu anda böyle haritanın bu tarafına kadar geldim. Bu arada Mortis oynarken şöyle bir taktiğim var benim. Her zaman atışımı böyle açık bırakıyorum. Birisi üzerime gelirse Leon gibi ya da Bull gibi, Shelly gibi, Daryl gibi bir karakter üzerime gelirse tıpkı şu anda olduğu gibi kaçabiliyorum. Yalnız dönemedim orayı. Orayı dönemedim. Yanlış. Aa, nasıl ya? O Leon bana acaba neden vurmadı? Neden kesmedi beni? Yalnız on tane yükü var. Ben şimdi bu Leon'u nasıl yeneyim iki tane yükle? Leon gel kovalamacı oynayalım. Şu anda yaptığım şeyin hiçbir mantığı yok ama gel kovalamacı oynayalım Leon. Sıkılmış olmalı artık. Oradan oraya kaçıyorum. Vakit kaybettirmekten başka bir şey yapmıyorum. Neyse, bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ve artık video bitişlerini daha erken yapıyorum ki video bitişini yaptıktan sonra unuttuğum, sö- söylemeyi unuttuğum şeyleri hatırlayıp söyleyebilmek için. Teşekkürler.